Kaybetmemen gereken en önemli şey umut. Bazen bir kişiye veya bir olaya karşı olabilir. Değişebilir yani. Ama değişmeyen tek şey onu kaybetmemen gerçeği. Elbette herkes acılar yaşıyor. Yeri gelir umutsuzluğa kapılırsın. Ama bu ömür boyu umutsuzluğa kapılacağın anlamına gelmesin. İnsanı insan yapan zaten hayalleridir, hedefleridir. Yaşama sevinci kadar. Ve bunları gerçekleştireceğine dair içinde bir umut besler. O umut kaybettikten sonra geri gelmez. O umudu kaybettikten sonra yaşamanın ne anlamı var ki? Hadi o zaman yeniden başla.